Namazı dosdoğru kılan kişinin takvası takvadır. Bu şekilde yapanlar cennete cemalullah'a kavuşur. Zekatını verenler kavuşur. Şimdi biz bu ayeti celleyi günümüze tatbik edeceğimiz zaman şu ortaya çıkıyor. Bazı kişileri görürsünüz, namazı yoktur ama benim kalbim temiz der. Orucu yoktur ama benim kalbim temiz der. Zekat vermez, benim kalbim temiz der. Hacca gitmez, benim kalbim temiz der. Yeri geldiği zaman zina, yeri geldiği zaman yani gönül hoşnutluğuyla kredi çeker, faiz yer. Ama benim kalbim temiz diyerek her şeyin bittiğini zanneder. Aynı bu ayeti celle işte. Halbuki ayeti cellede de bir iman edeceksin. Ondan sonra emirleri yerine getirip yasaklardan kaçınacaksın. Öyle kalbim temiz demekle ne yapamazsın? Kurtulamazsın. Bitti. Rabbim bizleri bu ayeti celilede beyan eden, edilen efendim neydi onlar? İman şartları zaten amentü içerisinde, bir de namazları dosdoğru kılanlar. Yani kendisine la, lazım olduğu halde yetime, fakire, muhtaca, isteyene infakta bulunanlar, zekatlarını verenler, ifa edenler grubuna dahil eylesin ki takvaya erip cennete, cemalullah'a Rabbim cümlemizi kavuştursun inşallah.